Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Spider-Man var tekrardan. Ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber rampa modunda arkadaşlar arabalarla uçacağız. Her şeyi yapacağız. Bakın rampa modundayız arkadaşlar. Bugün GTA 5 tarzı bir oyuna girdik arkadaşlar. Silahlarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar silahlarımızı göstereyim size. Bakın bu tarz silahlarımız var. Bakın bu silah var. Bu küçük silahımız var arkadaşlar. Sniper'ımız var arkadaşlar. Bakın böyle. Bugün Spider-Man'le beraber çılgın şeyler yapacağız arkadaşlar. Spider-Man nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Kendimi öldürdüm.
Arkadaşlar Spider-Man çılgın hareketler yapıyor yine. Tam bir Spider-Man ya.
Bay bay.
Arkadaşlar Spider-Man tam bir Spider-Man oldu gerçekten. Spider-Man öldü yazıyor arkadaşlar şu anda. Ölmüş Spider-Man. Spider-Man oradan oraya niye zıplayamadın? Neredesin kanka şu anda?
Buradayım.
Tamam. Arkadaşlar Spider-Man çok çılgın hareketler yapıyor. Arkadaşlar şimdi önce bir rampaya götüreceğim sizi. Bu rampa arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şu yeşil rampa. Bu rampadan uçacağız arkadaşlar. Konuşamadım. Arkadaşlar şimdi arabalarımızı da size göstereyim. Arkadaşlar bakın telefonumuz aynı GTA'daki telefon gibi arkadaşlar bakın. Telefonumuz bu tarz telefon. Bakın bu tuşlu yere basıyorsunuz işte. Bakın tuşlu arama yeri var arkadaşlar. Kameramız var arkadaşlar. Bakın kameramız böyle. Bakın arkadaşlar bu tuşa basınca bakın böyle kendinizi çekebiliyorsunuz. Bakın tekrar basınca diğer tarafa dönüyor. Yani arkadaşlar bildiğiniz bakın şu büyütme, küçültme. İşte arkadaşlar bildiğiniz gerçek GTA gibi tarzında bir oyun arkadaşlar. Kendimde çektim. Arkadaşlar bakın şu internet denen bir şey var. Bu internet çalışmıyor. Ayarlar var arkadaşlar. Bakın burada.
Kanka.
Kanka neredesin?
Buradayım.
Heh, gördüm seni kanka. Arkadaşlar bakın. Bu da işte ayarlar kısmında bak.
Neredesin?
Arkadaşlar bakın bu telefonumuzun rengi falan filan, boyu falan filan, silah rengimiz falan filan söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın araba çağırmak da var arkadaşlar bu oyunda. Şu arkadaşlar contacts yazan yere basıyorsunuz. Bastınız. Sonra burada acil arama yöntemi yeri diye bir yer var. Bakın arayalım.
Acil durum çağırma yeri. Arkadaşlar çağırıyorsunuz ama telefon kapandı yazıyor arkadaşlar otomatik. Yani bu arkadaşlar acil durum yerini arayamıyorsunuz. Arkadaşlar bakın size şurada mekanik denen bir yer var. Burada araba çağırma yeri arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın burada diyor ki işte arabanı seç diyor. Bakın burada Tofaş arabası var. Yani Pride dediğimiz Tofaş demek. Elissan demek arkadaşlar şu minibüs tarzı bir arabamız. King demek Ferrari arabası demek arkadaşlar. Bildiğimiz gerçek Ferrari arabası oyunlarda gördüğünüz. Supra denen arkadaşlar bir araba var. O da Porsche. Yani Porsche tarzı bir arabamız var. Çok hızlı giden. Maroc dediğimiz arabada arkadaşlar canavar arabamız. Yani canavar araba arkadaşlar. Bildiğiniz oyunlarda gördüğünüz canavar araba. Spider-Man hangi arabayı çağıralım? Sen karar ver.
Ferrari.
Ferrari mi?
Evet.
Arkadaşlar Ferrari istiyormuş Spider-Man. Arkadaşlar Ferrari'yi bakın böyle basıyorsunuz ve buradan King'e basıyorsunuz. King demek Ferrari. Bastım. Ve bakın arkadaşlar, şöyle arkadaşlar size uzaktan bir tanıtımını yapalım.
What you know about rolling down in the
Spider-Man öldürme beni. Allah'ım.
Dur.
Spider-Man öldürme beni. Spider-Man.
Ben
Arkadaşlar bakın arabanın tanıtımını yapalım size. Spider-Man bak gitme. Spider-Man bak be. Arkadaşlar şu arabanın tanıtımını yapıyorum. Arkadaşlar şu arabanın tanıtımını yapıyorum. Ne yapıyorsun? Oy öldüm senin yüzünden Spider-Man. Ezme ezme. Arkadaşlar bakın arabamız bu tarz araba. Önünü göstereyim size. Bakın önünde iki tane ışık var. Tekerlekler çok güzel arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir yerimiz var. Yani böyle bir yer. Bakın şu yazan yeri görüyor musunuz? Şu yazı yazan yeri. Oo yazıyor. Arkadaşlar arkası arabanın böyle bir tane ön kaldırma şeyleri var ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabadaki kötü olan şey arabanın üstü açılmıyor. Bu arabanın üstünü açamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi bineyim arkadaşlar, içini de size göstereyim. Bu arabanın içini de göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, şu yağmur çakır hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi arabanın içine biniyoruz. Arkadaşlar arabanın içini göstereyim size. Sen sürebilirsin Spider-Man. Arkadaşlar bakın arabanın içi böyle. Fazla ekranı yukarı kaldırılmıyor maalesef. Arabanın içine geçtim mi? Bakın burada işte direksiyon falan filan her şey normal. Spider-Man niye atladın? Ben de atlayayım. Allah!
Uy. Arkadaşlar bakın şu yukarı sağ tarafta gördüğünüz şey de bizim canımız. Bakın canım bayağı bir azaldı, görüyorsunuz. Spiderman öldü. Spiderman bak burada video tanıtımı yapıyorum. Oyunu gösteriyorum arkadaşlara. Ne yapıyorsun?
Göstersene havuzu.
Havuzu mu göstereyim?
Evet.
Ne havuzu? Havuz mu var oyunda?
Var ya şurada.
<laughs> Nerede havuz var?
Var ya burada.
Ya arkadaşlar ya görüyor musunuz Spiderman'i? Böyle Spiderman'a tükürsün ben arkadaşlar. Arkadaşlar Spiderman dediğim güzel olur değil mi? Arkadaşlar bana denizi tanıttırıyor arkadaşlar.
Lan.
Bana deniz tanıtıyor ya. Havuzda deniz diyor. Çok iyi bir şeysin Spiderman. Çok iyisin valla.
Öldüreyim seni lan.
Öldürme öldürme. Arkadaşlar Spiderman'in sesini duyamıyorsanız biraz daha sesli konuşabilir Spiderman. Konuş bakayım, duyabiliyordur belki arkadaşlar seni.
Selam.
Öyle konuşulmaz, normal konuş. Arkadaşlar Spiderman'in sesini duyabiliyor musunuz?
Komiklik olsun diye yapıyorum ya.
Arkadaşlar şimdi şu rampadan uçalım isterseniz, şu yeşil rampadan. Arabayı tekrardan çağırayım. Arkadaşlar Türk arabasını çağırayım mı? Türk arabasını merak edenler yoruma evet yazsın. Türk arabasını istiyorum yazsın. Arkadaşlar şimdi Türk arabası Tofaş denen, hani Şahin denen bir araba var ya arkadaşlar. İşte o arabanın oyundaki ismi Pride. 3 2 basayım mı arkadaşlar? 1 bastım. Arkadaşlar şimdi kafayı diğer tarafa çevirdim mi göreceksiniz. Tofaş Türk arabası oyundakinin GTA 5 tarzındaki oyunun bembenzeri olmuş arkadaşlar, bakın. Bakın kafayı çevirdim mi? Arkadaşlar şu arabaya bir bakın be. Şu arabaya bir bakın be. Gerçekten GTA 5'teki Tofaş'ın aynısını yapmışlar arkadaşlar. Bakın markası da zaten burada yazıyor. Markası da burada. Arkadaşlar bu arabanın çok güzel arkadaşlar, gerçekten. Çok güzel arkadaşlar araba. Şimdi arkadaşlar arabanın diğer taraflarını size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burası arka işte. Kapıları bu tarz işte arkadaşlar. Farları, ön farları bu tarz. Tekerleri de maşallah çok güzel. Arkadaşlar arabadaki sadece eksik olan yazı sadece arkadaşlar şu arkasına maşallah yazmamışlar. Sadece o gerekiyordu arkadaşlar. Ama onu da yazamamışlar işte adamlar. Arkadaşlar şimdi arabaya bineyim, size arabayı göstereyim. Spiderman niye biniyorsun arabaya?
Lan!
Araba. Arkadaşlar bakın burada saati yazıyor işte. Arabanın saati. Burada ilerliyor işte. Şu an 9.30 oldu. 9.33 oldu. 9.33. Arkadaşlar direksiyonu böyle. Bakın direksiyon böyle.
Sürsene arabayı.
Tanıtıyorum. Arkadaşlar bakın burada kaportası işte. Arabaya bakın. Bakın arkadaşlar arabanın sesini size dinleteyim.
Arkadaşlar arabanın sesi nasıl? Güzel değil mi? Arkadaşlar toslama sesi de böyle. Arkadaşlar hani bilirsiniz ki GTA 5'te bir tane var çarpınca kırılıyor. Burada da aynı arkadaşlar. Bu oyunda da araba gerçekten kırılıyor. Bakın şimdi size arabanın kırılmasını göstereyim. Ve de arkadaşlar daha kolay olması için şöyle hemen arabayı kıralım, parçalayalım hemen. Arkadaşlar aynı gerçek GTA'daki gibi arkadaşlar. Bakın tekerleği patlatınca tekerlek pıs ediyor. Arkadaşlar sesini duyuyor musunuz? Bakın pıs ediyor teker. Spiderman ne yapıyorsun acaba? Spiderman tekerleği patlatıyor. Şu şeyleri patlat. Oraları patlat.
Öyle.
Önlerini patlat arabanın. Bak önü kırılmıyor zaten. Arkadaşlar bakın arabanın gerçekten de önü bu şekilde. Bakın. Tamam Spiderman o kadar yeterli.
Arkasını da kırsana.
Kırıldı orası. Arkadaşlar bakın araba gerçekten de böyle kırılabiliyor. Arkadaşlar arabanın bagajında mantıksız bir şekilde bomba koymuşlar. Bakın kocaman bomba. Ama arkadaşlar bu bomba patlatılmıyor. Spiderman ateş et, gösterelim izleyicilere. Patlatılıyor mu? Bomba. Patlatılmıyor. Arkadaşlar arabayı bakın bu tarz işte hale sokabilirsiniz. Yani rampalardan falan uçunca bu tarz hale gelebiliyor. Arkadaşlar arabanın tamir etmeden binerseniz bakın bu hale geliyor. Bakın şimdi arabaya bakın, sesine bakın. Spiderman ne yapıyorsun sen? Arabayı ben çalıştıracağım. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Bakın bir daha aynı sesi sizin için yapalım. Aynı sesi tekrar gösteriyoruz sizlere. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ses.
Öldürür müsün?
Öldürme Spiderman, ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü? Araba böyle kaldı mı daha ileri gidilmiyor arkadaşlar. Yani bu sesi duyduğunuz anda arabadan direkt kaçın. Araba her an patlayabiliyor çünkü bu oyunda. Aynı GTA'daki olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar Arabayı tamir edip sizin için tekrardan geliyoruz. Arkadaşlar arabayı tekrardan tamir ettirdik. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar farlarımız falan hepsi hazır durumda. Spiderman biner gidiyoruz. Spiderman. Camı da son kez kırdı Spiderman. Çok iyi yaptın gerçekten. Camı da son kez kırdı ya. Arkadaşlar bu yine kırmak peşinde, ben kaçıyorum buralardan. Spiderman niye öldürüyorsun beni?
Beklemedin beni.
Niye beklememişim?
Öldün mü?
Kafandan sıkayım mı? Arkadaşlar arabamı çalıyor ya benim. Spiderman benim. Arkadaşlar bakın bu rampa yerine gelince arkadaşlar bakın burada Spiderman ateş etme oradan. Nerede bu? Arkadaşlar bakın üst taraf böyle görüyorsunuz. Üst tarafta arkadaşlar böyle bir rampamız var. Ama bu rampaya böyle yürüyerek çıkmak genelde çok zor oluyor. Bakın rampa bu tarz yani böyle. Arkadaşlar size tavsiye edeceğim şey bu rampaya geldikten sonra yürüyün böyle. Yürürseniz de arkadaşlar fazla yürürseniz de birisi size ateş edebilir. Yani bu oyunda eğer online halinde girerseniz oyuna. Arkadaşlar bakın yine Spider-Man bana ateş ediyor bu oyunda. Yani o yüzden biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bakın bu sonu da böyle arkadaşlar. Sonu da böyle. O rampadan o rampaya geçecektim ama suya düştüm. Arabam olmadığı için. Arkadaşlar tekrardan buradayız. Arkadaşlar bakın. Şu iyi işaretine yani şu like işaretine basınca arkadaşlar burada size ifadenizi koyabiliyorsunuz. Şu an koyamadım çünkü düşüyorum. Like tuşuna basınca burada farklı farklı tepkiler var. Bakın şu parmak işaretine, bu orta parmak değil tabii ki de arkadaşlar. Bu sadece böyle gösteriyor. Bakın bu böyle sadece gösteriyor. Bakın bu böyle gösteriyor. İkinci işaretimiz beğenme işareti. Böyle beğeniyor işte, çok güzel diyor.
Ben bilmem diyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey bilemem diyor. Konuşamam diyor. <laughs> Arkadaşlar, bunu göstermiyoruz. Buraları şu an kapattık siz görmeyin diye. Siz görmeyin arkadaşlar. Bunlar çok kötü hareketler arkadaşlar. Spiderman, niye ateş ettin? Neyse. Arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu oturma şeysi. Bu normal oturuyorsunuz. Bu arkadaşlar bakın işte böyle dans ediyor. Ya da arkadaşlar bu arkadaşlar Wohop yazan yere de basınca woohoo diyor. Bakın arkadaşlar böyle. Bu da teslim olma hareketi. Yani bu da teslim oluyorsunuz polislere karşı falan işte. Arkadaşlar, hareketlerimiz de bunlardı. Bu mikrofon tuşu arkadaşlar çalışmıyor maalesef oyunda. Bu mikrofon tuşu daha yapılmadı. Şu kamera tuşuna basınca zaten arkadaşlar kamera değişimi. Kamera arkadaşlar bakın işte böyle uzak. Tekrar basınca yakın yapıyor. İç moda geçiyorsunuz. Bakın şu an iç mod böyle. Tekrar basınca arkadaşlar bu moda geliyor. Tekrar basamadım. Tekrar basınca biraz yakın. Uzak. İç mod. Arkadaşlar, oyunda akşam oldu. Biz artık kaçıyoruz arkadaşlar. Sizlere de iyi günler diliyoruz. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bakın bizimkinin uykusu geldi. Biz yakında uyuyacağız. Akşam oldu artık. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar, Spider-Man yine durmuyor yerinde. Bizimki uyuyor. Burada adam bizi oradan öldürüyor. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ben kaçtım mı arkadaşlar? Burası çok tehlikeli. Atladım.
Öl.
Arkadaşlar ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Bay bay.